İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nde gerçekleştirilen devir teslim töreninde İl Milli Eğitim Şube Müdürleri de hazır bulundu. Orhangazi Milli Eğitim Müdürlüğü'ne geri dönen İbrahim Aydın, görev süresiyle ilgili açıklamalarda bulunarak şunları söyledi.
Evet Sayın Müdürüm, tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yeni görevinizde başarılar dilerim.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Allah utandırmasın.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Bildiğiniz üzere 30 Ocak 2012 itibariyle Balıkesir'de göreve başladık. Yaklaşık 11 ay gece gündüz demeden çalıştık, çabaladık ve yoğun bir program, yoğun bir çalışma temposu. Bildiğiniz üzere Milli Eğitim Bakanlığımızın yeniden yapılanmasıyla ilgili, müfredatın değişmesiyle ilgili çalışmalar bu dönemlerde çok yoğunluk kazandı. Biz de bu anlamda gece gündüz çalıştık. Şu anda sorunsuz bir şekilde Balıkesir Milli Eğitim, eğitim öğretimine devam etmektedir.
Balıkesir'de yapılan çalışmaları ve 4+4+4 sistemiyle ilgili yapılanları iyi bildiğini, bir durum tespiti yapacaklarını, ona göre işe başlayacaklarını belirten yeni müdür Sabri Caner de şunları söyledi.
Bakanlığımızın tasarrufuyla şu anda Isparta'dan Balıkesir ilimize gelmiş bulunmaktayım. Müdürümüzün çalışmalarını ben çok yakinen biliyorum. Zorunlu eğitimin 12 ile çıkmasıyla birlikte çok yoğun bir çalışma temposuna girdik. Her il kendi içinde yarıştığı gibi illerle de yarıştı. Hakikaten 4+4+4 sisteminin yerleştirilmesi çok zor bir işti. Sayın Bakanımız hasreten bu konuda hepimize de teşekkür etti. Çok zor bir dönem geçirdiniz dediler. Tabii biz bu yapılandırmayı yaparken çok ciddi sıkıntılar yaşadık illerimizde ama hamdolsun çok şükür biz Isparta'da çok başarılı bir şekilde onu sonuçlandırdık. Sayın Müdürümüzün buradaki çalışmalarını da biliyoruz. Çok emek sarf etti. İşe başlamasıyla birlikte ciddi bir enerji sarf etti. Söyledikleri gibi bakanlığımızın tasarrufuyla şu anda bu mevcut durum ortaya çıktı. Biz de bundan sonra eğitimde kaliteyi geliştirmek, Balıkesir ilimizde kaliteyi yükseltmek adına çalışmalarımızı hızlandıracağız inşallah.